Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an sabah saat altı ve ben saat beşte havalimanına gitmek için uyandım. Bugün çok güzel bir etkinlik için Çeşme'ye gidiyoruz beraber ve üç gün boyunca benimle berabersiniz. iki gece üç gün kalacağız. Aşırı heyecanlıyım. Yeni insanlarla falan tanışacağım. Bu beni bayağı heyecanlandırıyor. Ama çok uykum var. Neyse birazdan dışarı çıkınca açılırım. Erken gitmem gerekiyor çünkü yol çok uzun sürüyor buradan. Sabiha Gökçen'e gideceğim. Bir tane valizim var, bir tane de sırt çantam var. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Dünden beri düşünüyorum ne almalıyım, ne almalıyım. Hatta birkaç şey tıkıştırdım böyle araya. Büyük ihtimalle ihtiyacım falan da olmayacak ama ne olur ne olmaz. Ben şimdi birazdan çıkıyorum. Havalimanında görüşmek üzere. Havalimanına geldim. Geç kalacağız sandım. O yüzden hiç kamerayı falan açamadım. Şimdi kapıya doğru gidiyorum. Bagajı falan da verdik. Çok yoruldum ve aşırı korktum. Neyse ki yetiştim. Bir yarım saate uçak kalkıyor. Şimdi uçaktan indik. Aşırı kısa bir yolculuk oldu. Bagajımızı alıp yola çıkacağız otele doğru. Evet arkadaşlar, çok uzun bir yolculuk oldu gibi hissediyorum ama sonunda kalacağımız yere vardık. Üç gün boyunca buradayız. Şimdi size evi gezdireceğim. Bayağı büyük bir yani villa. Havuzu falan aşırı güzel duruyor. Beraber bakacağız. Tam fotoğraflarda gözüktüğü gibi bu arada çok güzel bir yer. Çeşme'deyiz bu arada tekrardan. Şöyle iki katlı. Şimdi size bir ev turu yapacağım detaylı olarak. Sonra odamı falan göstereceğim. Burası girişimiz. Çok tatlış bir yer. Burası mutfak. Bu arada aşağıda da mutfak var. Burası da aşağısı. Havuzun olduğu yerdeyiz. Burası da kalacağımız oda. Pardon. Hediyelerimiz. İşte sabah uyanınca böyle bir güne uyanacağız. Müthiş. Bu da ben. O kadar yoruldum ki anlatamam. Birazdan çok güzel bir etkinlik olacak. Biz de hazırlanacağız ve çıkacağız. Sonrasında biraz havuz, akşam yemeği gibi.
Evet askolar, bu arada size bir şey göstereceğim. Bakın, telefonun şemsiyesi. Kesinlikle çok önemli bir ürün. Kesinlikle almanız lazım. yüzde yüz tavsiye ediyorum. Şöyle domuzun popişine koyuyoruz. Nice. Bayağı. <laughs> Evet, ben hazırım. Havuza gireceğiz birazdan. Tabii öncesinde biraz foto çekimi falan. Bu arada ışık bayağı güzel duruyor. Güzel. Aynayı güzel yere koymuşlar. Buradan Villa Sunset'i çok tebrik ediyorum. O da dizaynı çok iyi. Tam bir şey influencer için. <laughs> Bu arada üstümdeki müthiş. Az önce story attım. Herkes yazdı. Nereden, nereden, Asko nereden diye. Şimdi böyle biraz havuza falan gireceğiz. Bir şeyler yiyip içeceğiz. Sonrasında da ne yapacağız? Sonra etkinlik var. Etkinlik yapacağız. Şöyle hatta göstereyim size. Ürünlerimiz bunlar. Skin dört yüz bir. Bu arada ürünler müthiş. Sürekli görüyordum bu markayı ve kalbim temizmiş. Bu markanın etkinliğinde beraberiz. Evet arkadaşlar, şimdi etkinlik için hazırlık yapılıyor. Şöyle, bu arada burada aşırı bir rüzgar var. Ama güzel. Ben de hazırlandım. Saçlarım falan hemen kurudu Allah'tan. Ama makyaj yapmadım. Biraz akşam yemeğine giderken makyaj yapacağım. Şimdilik böyleyim. Evet arkadaşlar, bunu ben yaptım. İçiyorum. Şunları da... Aman Allah'ım. Önceki hayatımda barmen miydim acaba? Insta Girl arkadaşımız fotoğraf çekiliyor.
Şey, aynayı buraya taşıdım. <laughs>
Evet, aynı şuradaydı. Her şey fotoğraf için.
Hep fotoğraf için.
Hala bekliyoruz işte. Kombinimi göstereceğim. Aslında ayağımı topuklu giymiştim ama çıkardım çünkü Alaçatı sokaklarında o topukluyla yürüyemezdim. Geçen sene topukluyla yürüyenlerle dalga geçtim çünkü.
<laughs> Olamaz.
<laughs> Yoksa giydin mi?
<laughs>
Bu arada aynı odada kaldığımız arkadaşımız, <laughs> arkadaşımız, aşkomuz adı da Merve Gizem. Ben Gizem, o Merve Gizem.
Evet, vlog çekiyorum.
Çok iyi bir match olduk.
Vlogların karışması, birbirine karışması, iki vlogun birbirine.
Ve bin tane fotoğrafımı çekiyor. Bir gık etmeden.
Harika arkadaşlık ya. İyi ki biz aynı odaya düşmüşüz.
Kader, Allah, Allah buluşturdu.
Evet, kıyafetime bak.
<laughs> O da vlog çekiyor bu arada. O da zorla çekiyor.
<laughs> Zorla çekmiyorum.
Evet, zorla çekiyor. Bir şey diyeceğim, o kadar açız ki yani zar zor ayaktayım şu anda. Başım çatlıyor. Ben akşam makyajımı silmeden uyuyacağım bu arada. Direkt çat diye dalacağım.
Gerçekten ben sabah uyanabileceğimi sanmıyorum.
<laughs> Allah'ım çok kötüyüm. Diş macunumuz yok, diş fırçamız yok.
Diş macunumuz yok.
Nasıl yıkayacağız?
Çalmamız gerekecek birinden.
Evet.
<laughs>
Ay bu saatte bir mağaza da açık değildir, alalım.
Açık değil. Nasıl olmuşum?
Neyse biz bir yemeğe gidelim de gerisi kolay.
Ee, az önce dedi ki Alaçatı'ya topukluyla gidenlere dalga geçiyordum dedi. O sırada benim halim. Hani <laughs> sence sadece tek sorun ayakkabım mı?
Girl.
Sence?
Aşkım sen nereye, kulübe mi gidiyorsun?
Hani. Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Şaka yaptım. Birazdan yemek yiyeceğiz. Geldik. Ablamız vlogda yine. Çok heyecanlıyım. Girls. Alaçatı sokakları. Bu arada kameramı evde unuttum.
Allah kahretsin.
Çünkü dedik, dediler ki biz yemeğe geç kalacağız. O yüzden acele çıkmak zorunda kaldım. Neyse, bu kısımları böyle idare edebilirsiniz diye düşünüyorum. Sonunda eve geldik. O kadar yorgunum ki anlatamam. Hemen üstümü değiştirip uyumak istiyorum. Yarın yine uzun bir gün bizi bekliyor. Bol etkinlikli. Yarın beach'e gideceğiz. Ya şu an tek hayalim beach'te gidip uzanmak, uyumak. Neyse aşkolar, şimdi ben uyuyorum. Yarın görüşürüz. Evet aşkolar, herkese günaydın. Uyandık.
Günaydın.
Güzel bir akşam oldu. İyi uyuduk. Uykumuzu da aldık mükemmel bir şekilde. Şimdi hazırlanıp kahvaltıya gideceğiz ama ben makyaj yapmayacağım. Böyle şortla falan gideceğim. Sonra çünkü buraya geri döneceğiz. Mad Parfüm'ün güzel bir etkinliği olacak. Etkinlik yapıp sonra beach'e gideceğiz. Öyle yani. Bir de size etrafı göstereyim sabah. Çok güzel gözüküyor. Keşke her gün böyle bir güne uyansam ve böyle aşırı mutlu olurum. Gösteriyorum.
Başka kahve var mı Zeynep?
Bence çok güzel gözüküyor. Şimdi sadece güneş kremi süreceğim. Eve geldiğimizde de şey makyaj yaparım. Zaten video falan çekeceğim. Dünü biraz anlatayım. Dün hiçbir şey çekemedim çünkü her yerde şarkı vardı ve malum telif yediğimiz için
Evet, bu şeyde çektiğimiz, burada çektiğimiz videolarda da bence çoğunu atamayacağız.
bana da öyle geliyor.
Bana öyle geliyor.
Neyse yapacak bir şey yok. Orada aşırı acısı. <laughs> Ben yine.
İki gündür açız ama bu iki günün verdiği bir açlık.
Bir de şöyle bir gelişme var. Yarın belki ben de buradan kızlarla beraber Bodrum'a gidebilirim. Haber bekliyoruz. Ay İnşallah giderim ama kıyafetim yok. Keşke o ne olur ne olmaz kıyafetlerini alsaydım.
Halledeceğiz.
Almadım. Dedim ki bu sefer şey yap yapayım hani. Arı girdi. <laughs> Bu arada buranın ışığı mükemmel. Arıyı kovduk. Öyle kahvem vardı benim. Dün kahve içemedim. Hiç içemedim ve kendimi aşırı kötü hissettim. Şu an kahve bulduk. İçiyorum. İyi oldu, güzel oldu. Öyle yani. Birazdan kahvaltıya gidiyoruz. Bu arada sadece üstüme bikini giydim. Altıma giymedim. Altımda şort var. Şöyle size <laughs> göstereyim. Ben şöyle bir karar aldım. Artık otuz dört beden altı almıyorum. Artık otuz altı alıyorum. Maalesef. Ben otuz altı beden oldum. Bunu üzülerek söylüyorum. Yapacak bir şey yok. Hayat şartları. Hayat böyle bir şey. otuz dört beden olursun. Yeri gelir otuz iki beden olursun. Olursun bir şeyler. Dudak balmımı süreyim. Skin dört yüz bir. Böyle çok güzel. Ve güneş koruyuculu. Reklam yok. Neyse. Birazdan çıkacağız. Siz de benimle geliyorsunuz zaten. Kahvaltıda görüşürüz. Şimdi kahvaltı edeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Güzel oldu. Biraz yürüyüş yapmış olduk.
Ay kuş sesleri çok güzel. Evet, kahvaltı edeceğimiz yere geldik.
Yemeden önce
Kızlar fotoğraf çekiyor tabii ki. Çünkü ayna güzel bir ayna. <laughs> Bilseydim kombinimi ona göre yapardım. Şimdi size minik kaplumbağaları göstereceğim. Çok tatlı. Bir sürü var. Hatta birini alayım elime. Gel kız buraya gel. Senin adın Dudu olsun mu? Senin adını Dudu koyuyorum.
Bu arada istiyorsanız onları masaya alıp masada onlarla beraber kahvaltı yapabilirsiniz.
Aa.
Aynen. Yani e, roka, yoğurt, salatalık yedirebilirsiniz.
Yoğurt yiyorlar.
Aynen. Yoğurdu şöyle çok az parmağınıza alın. Böyle ağzına doğru tutun. O böyle ufak ufak yiyecek. Yerken böyle çok küçük şunu yapabiliyorsanız korkmayın. Yani herhangi bir zarar vermez.
Tamam.
Ama tekrar onları sonra aynı yere bırakacağız.
Tamam.
Çünkü şey yerde kalmamaları lazım.
Ya tamam tamam merak etmeyin. Ya ne kadar tatlısın. Şimdi biraz Alaçatı'nın sokaklarını gezeceğiz. Bilseydim güzel giyinirdim ve foto çekilirdim. Ama olsun. Sonra odaya gideceğiz. Ay, od- Sonra eve gideceğiz. Mad Parfüm'ün etkinliğine. Şu an bomboş her yer ve aşırı sıcak. Bugün beach'te cayır cayır yanmak istiyorum, bronzlaşmak istiyorum. Kızlar da arkadan geliyor. Of, burada bir sürü takıcı var, bir sürü şey al, alasım geldi. Kıyafetler falan var da. Almayacağım. Ben. Of ya, paçoz gibi giyinmişim. Ay ne güzel bir sokak. Ah ah, burada kocamla olacaktım. Evet arkadaşlar, şimdi beach'e geldik. Plan değişti. Normalde beach'e gelmeyecektim. Ay bikiniler çok tatlı. Nereye geldik? On Paparazzi Beach'e geldik Çeşme'de. Aşırı güzel duruyor. Hatta şöyle. Of ya, burada çok güzel şeyler satıyorlar. Of, çok güzel esiyor. Aşırı sıcak olmuştu. Şöyle kendime göstereyim.
Denizin güzelliğine bakar mısınız? Evet arkadaşlar, az önce eve geldik. Çok yorgu-, yorulduk. Bu arada beach'te sizinle ilgilenemedim, kusura bakmayın. Çünkü kamerayla alakalı birkaç problem yaşıyorum. Aşırı sinirliyim. Onun dışında şimdi bir etkinlik yapacağız. Mad Parfüm'ün, sonra hazırlanıp şeye gideceğiz. Nereye gideceğiz? Yemeğe gideceğiz. Kameray, kamera. Kamerayla alakalı eğer herhangi bir problem çıkmazsa sizi de etkinliğe davet edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandık. Şöyle göstereyim. Püf, bu da düşüp duruyor. Bu arada, e, yarın Bodrum'a gidiyorum. Bodrum'da başka bir vlog olacak bilginize. Ve ama hiç kıyafet getirmedim Bodrum için. Çünkü belli değildi. Bugün belli oldu. Her neyse, şimdi hazırlandık. Saçlarım maalesef ki kurumadı. Şöyle göstereyim. Kurur diye düşünüyorum. Bugün fotoğraf çekilemedim. Beach'te çekildim sadece. Ama hiç sorun değil. Her ne kadar basit bir kombinim olsa da ben kendimi beğendim. Okey, bence hiç sorun değil. Şimdi fotoğraf çekilecekmişiz. Fotoğraf çekeceğiz, sonra yemeğe gideceğiz. Öptüm. Çok güzel bir yere geldik yemeğe ve ben hiç güzel giyinmedim. Moralim aşırı bozuk ama olsun. Şöyle. Ya çok tatlı bir yer duruyor. Bakalım. O da kıvırcık, ben de kıvırcık.
Ha, öyle mi?
Ama buradaki kalan on kişi kıvırcık değil.
Evet, sadece ikimiz.
Ee, Aleyna bir bak. Ben ya Verde içeceğim ya da Luna.
Ben Gizem'in hayranıyım bu arada.
Ya.
Öyleydim.
Tabii ki sadece verdim.
Ee, sonra tanışma fırsatımız olduğu için çok mutluyum.
O benim böyle şey Artık menajer.
Evet. Yer yok.
İşbirliği için D M değil.
Aleyna şimdi hızlı bakar.
D M değil.
Numaramı veriyorum şu anda. <laughs>
Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün Çeşme'deki son günümüz. Valizimizi falan hazırladık. Şu an saat yedi ama kimse uyanmadı neredeyse. Sadece Merve ile ben uyandım. Maalesef ki bugün buradan ayrılıyoruz. Ve biliyorsunuz ki ben de buradan Bodrum'a geçiyorum onlarla beraber. Normalde böyle bir planımız yoktu ama bir şekilde dahil oldum. Teşekkür ediyorum. Sadece tek sıkıntı yeterli kıyafetim yok. Ama olsun. Keyfini çıkaracağımı düşünüyorum. Orada da çok güzel etkinlikler olacak. Çok güzel markalar gelecek. Öyle şimdi hazırlanıyoruz. Herkes uyanınca işte hazırlanmalar falan olacak. Sonra kahvaltıya gideceğiz. Sonra Bodrum için yola çıkacağız. Bodrum buradan bir dört beş saat sanırım. Yapacak bir şey yok. Umarım yolda uykum gelir ve uyurum diye düşünüyorum. Her neyse, benim için çok keyifliydi bu birkaç gün. Umarım sizin için de çok keyifli olmuştur izlemesi. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi sakın unutmayın. Sizi seviyorum. Gidiyoruz. Önce kahvaltıya, sonra Bodrum'a. Go girl!